Temel eğitimden orta öğretime geçiş kaldırıldı. Yeni liselere geçiş sistemi açıklamalarına başlayan nitelikli okul tartışmaları sürmeye devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından nitelikli liselerin listesi resmi olarak açıklanmazken il il nitelikli liselerin kesinleşmeyen listeleri de paylaşılmaya başladı. Bazı eğitim haberi, öğretmen haber, kamu haber sitelerinde bu listeler yer almaya başlarken Milli Eğitim Bakanlığı'nın nitelikli okulların listesi için çalışmalarını sürdürdüğü belirtildi. T E O'nun yerine açıklanan yeni liseye geçiş sistemiyle birlikte nitelikli liselere yerleşmek isteyen öğrenciler sınava girecek. Sınava girmek istemeyen öğrencilerse ikametgahına göre tercihte bulunacağı beş liseden birine yerleştirilecek. Her ilden belirlenen ön plandaki liseler nitelikli lise olarak açıklanacak ve sınavlı öğrenciler açıklanan nitelikli okullara yerleşmeye çalışacak. Milli Eğitim Bakanlığı sınavlı öğrenci alacak olan okullar nitelikli lise, nitelikli okul olarak dile getirmiş, bu konuda yaşanan tartışmalardan sonra diğer okulların niteliksiz olup olmadığı Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz başta olmak üzere yetkililere sorulmuştu. Sonrasında M E B tarafından yapılan altı yüz nitelikli okul açıklamasında geri adım atılmıştı. Bakanlığın resmi olmayan listesinde Düzce'den de iki okul yer aldı. İl geneli ve özel okullar dahil elli dört lise bulunan Düzce'den Merkez Fen Lisesi ve Merkez Turgut Özel Anadolu Lisesi sınavla öğrenci alacak nitelikli liseler arasında yer aldı.